Tamam.
Tamam durdu.
Oy.
Uy!
Yes.
Bu maça cidden win yakışır.
Tamam.
Ellerim yanıyor ama arkadaşlar. Herkese selamlar sevgiler, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Evet, bildiğiniz gibi ben tabletten oynuyorum ama kendimize zorluklar yaratmak amacıyla Barışçı kardeşimle, kankamla oynuyoruz. Bunun sebebi de o emülatörden oynuyor, yani bilgisayardan oynadığı için arkadaşlar. Ben onunla birlikte girdiğim zaman karşıma da bilgisayardan oynayan oyuncular geliyor ve efsane maçlar oluyor. Ben tabletten karşımdaki bütün düşmanlar bilgisayardan olduğu zaman çok daha zorlu maçlar ve baya baya bir eğlenceli maçlar geçiyor arkadaşlar. O maçlardan, yayınlardan bir tane çok güzel bir maç çıktı, sizlerle onu paylaşmak istedim. Hadi şimdi onları birlikte izleyelim kankam. Seviliyorsunuz. İyi seyirler olsun sizlere. Like atmayı unutma kanka. Trend birleri bu ara gerçekten bayağı bir yer edindik orada. Sizlerin ve sizin attığınız like'lar sayesinde. Güzel de döndüm hem. Oy, sağa baksana.
Bayağı uy, bunlar da bize geliyordu. Hangara döndür, ortaya döndür onlar. Ha, free gancığımız var galiba. Yokmuş. Orta hangara aldılar. Ben de buldum silah. Ben de buldum. Direkt gidebilirsin istersen.
Okey kanka.
Gelirim arkamdan.
Kanka lootlu orayı güzelce. Hiç aceleye yok.
Tamam tamam tamam, benim loot çok iyi şu an. Al onu, al al al. Bende silah var.
Var mı?
Var.
Çok acele etmeyelim.
Nereye?
Sola geçelim.
Düz solu, düz solu temizleyelim ya, gel.
Sağ, sağa da oynayabiliriz istersen. Bak sağ savaşıyor ya. Eksik onlar.
Sen bilirsin. Tamam go.
Gel gel kankacığım. Bu taraf eksik. Bak hala çatışıyor, duyuyorsun. Vallahi direkt dalıyorum, haberin olsun kankacığım.
Girdim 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 geldim arkamdan.
Harikasın kanka. Beleş kill lan.
Tamam.
Aldın mı?
Güzel güzel aldım, bir tane geldi bana.
Çok iyi. Ne istersin?
Arkadan geliyor diğeri.
Ne istersin?
Arkadan geliyor, arkadan geliyor. Bomba attı manyak. Arka evi kapatan iki adam var.
Kanka şunu vur. Lan bas kanka oraya. Kanka şurada iki üç düşük var.
Tamam. T G F vurdum bu arada. Go.
Onlar T G falan mı? Okey, ben düşürdüydüm, hadi devam. Şey basıyorum. Oğlum efsane darladım orayı ya.
Ya. Başka bir adama kapışıyor. Gel gel gel.
Bomba attım oraya.
Ortadan gireceğim.
Yukarıdan gir kanka. Yukarıdan gir, yukarıdan. Yukarıya açılar olmuyor ya. Soldan gidiyorum.
Sağdayım.
Okey.
Önümde yakın.
Sağımda, sağımda.
Bot bu.
Ortaya geçti geri. O bot mu, emin misin? Oy sen oraya aldın, ben buraya aldım.
Temiz.
Güzel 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 güzel.
Vallahi aynen öyle.
<laughs> Güzel.
Harikasın kankacığım. Çok iyi böyle.
Arka ev var ya, üçlü adam var orada. Ya üç ya dört bir squad atlamış abi oraya. Orada oynuyorlar ne alakaysa.
Ee, şundan loot almaya çalışıyorum ama sağımda da birileri var biliyorum. O Türkleri yumruk, yumruk Türk, Türkleri tavalayanları vurduk mu biz, onu söyle bana.
Orada var mı adam? O onlar onlar.
Tamam. Şimdi nereye kanka? Sağda ateş vardı. Şu, Allah! Kanka bir şey söyleyeyim mi? Bilmiyorum. Ben kaskım var mıydı bilmiyorum. Şuradan rushlıyor. Ayağa kalkabilirsem. Al kanka al ya. Adamları al. Helalsin. Şarjör değiştiriyor. Helal gel al. Ebe, helal be. Gitti geri gitti geri gitti geri. Öleceğim kanka al. O da o tak takasa girecek.
Canaz.
Yapacak bir şey yok. Ulan kalkarsam bu oyun benim de.
Tamam şu diğer canı çok az. Can, ben vurdum onu, vurdum onu. Go go go. Canı az onların.
Bekle.
Tamam. Canı az solun.
Seni kaldıracağım.
Kaldırsa bile can bas. Aa, şarjör değiştirdi.
Seni alacağım. Bir saniye kanka.
Hadi. Çok güzel.
Ah!
Oy.
Ah! Lan var iki mermi kaldı. Adamın tabanca varmış bereket.
Veririm mermileri. Ben lootluyorum ama atarım mermiyi şimdi.
Sıkıntı yok kanka. Hiç sıkıntı yok lan. Sıkıntı yok. Ayıpsın ya. Senden mermi mi sakınacağım ben? Oğlum bana öyle bir güzel vurdu ki bu çocuğun bir tanesi. Lan dedim ne oluyor? Öyle bir şey yok.
Güzel güzel. Arkadaki squad daha da duruyordur. O George'un evindekiler. dört atayım mı? İster mi ya da üç?
Ee, vallahi ikisinden birini at kanka. üç olursa mutlu olabilirim.
dört attım. Aman üç attım pardon.
Teşekkür ederim. üç atmışsın. Kanka bir kask falan yelek lazım bana. Ne sen ne durumlar ne?
Bak kardeş yukarıdan.
Bu arada first aid'im falan sıfır benim.
Benim de yok.
Şurada iki yelek var. Sağlam gel.
Bunlar nereye kaçmış olabilir ya?
Neredeydi? Evlere mi atlamıştı?
Şu, şu ikisindeydiler kardeş. Bayağı böyle bot mod vurdular.
Aa, onu bilmiyorum, fikrim yok. Bunu almam lazım.
Uçak niye üzerimizden geçti bizim?
Vallahi ben de anlamadım. Fişek atılmış da olabilir. Uzaktan. otuzlu kişi kal. Aha sağda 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 kankacığım.
Bak bak. Tamam tamam tamam.
Arkamızda var.
Tamam. Çok güzelsin çocuk. Bebeksin.
Aldım kanka.
Güzel. Bunlarmış demek ki kardeş.
O oraya gidecek. O oraya gidecek. Onun da canı az biliyor musun? Oradan bir bomba atması yok mu buraya? Geçiyor sağa.
Gördüm.
Aa, bu, bu binada.
Hop hop hop.
Çatıya çıkıyor. Çatıda kanka şu an. Yakala onu kardeşim.
Diğeri bize buradan bomba atıyor. Lan! Oğlum öyle bomba mı varmış bu dünyada? Kanka. Üstte ta çat.
Aa.
Beni bir tık. Nasıl yapacağız?
Aldım onu.
Aşağı atlar, aşağı atlar. Çık çık çık. Tam önünde.
Uy!
Yes! Oo. <laughs>
Ellerim yanıyor ama kanka can yok. Biri şuradan bir tane vuracak ya. Bak normalde mobillere karşı bunlar ise umurumda olmaz ama böyle emülatör canı kanka canı çekiyor adamın.
Süpersin ya.
Sen beni anlayamıyorsun değil mi? Ah!
Oo. Güzel güzel güzel.
Adam zeki oynadı. Ben şarjörü bitirmesini bekledim. Adam bitirmedi şarjörünü.
Bir adam daha var. Ha sen misin? Pardon artık kafayı yedim adam göremedim.
<laughs> Kanka merak etme, bu oyunda iki tane adam var.
<laughs> Severim. Adamlar yılın loot'unu yapmış ama burada ya. Helal olsun vallahi.
Vallahi loot mut yapmadım kanka. Şu an sadece bandajlıyorum sadece. Bak, o derece.
Kardeş bende kit bit var. Atarım sana.
Vallahi mı?
Geri kaçalım, geri kaçalım.
Bende de bir tane var diye basmamıştım. Ben onları bir loot atabilirim kanka aslında. Hiçbirini lootlamadım.
At.
Şu çatıdakini en azından.
Aynen ona bak sen.
Bir enerji bassın istersen. üç tane first aid bulmuşum ben. Birini veririm. Sende bir vardı.
Yo bende var. Bir met var, bir de normal kit var.
Tamam, çok güzeliz. Çok güzeliz. Tam böyle bu saatlerde benim de enerji yükseliyor kanka.
Oğlum al.
Anlamsızca ya.
Galiba ben hep enerjiyim ya.
Evet maşallah bak.
Tamam.
Ben eğlenceli kişilikleri severim. Ben kendim olamıyorum kanka ya. Bir bu kapı açılmış.
Bu yirmi bir beni bulamaz ya. Bu on sekiz kişi. Bir zarar buluruz şimdi.
Drop, drop gidelim o zaman. Drop gidelim aynen. Al kanka.
Aa, bunu niye bırakmışlar? Sevdim ben bunu.
Ha bu, bu ezik kaldı birazcık ama geç.
Bunlar burayı aldıysa ya prison'dadırlar ya da Nova'nın köprüsünü mü kapatıyorlardır?
Evet. Önümüzde araba buggy ile durmuşlar.
Tahmin.
Vallahi kanka bence Nova köprüyü tutanlar vardır. Aa drop attı lan bize.
Oğlum.
iki yüz otuz. Sağda salabilirsin kanka, kayalarda, şu sağ kaya.
Enemies ahead!
Bak buna var ya kesin kanka biri gelir. Lan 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 lan, sıkıştım tekere. Kanka buna mutlaka araba gelir. Araba geliyor kanka.
Geliyor zaten. Geliyor.
Çıktım spreyle. Helalsin kanka, on yedi yaptık.
Gayet güzel. Güzel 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 güzel.
M iki yüz kırk dokuzu oradan almamız ne kadar işe yaradı bak.
Bir araba daha gidiyor, bir araba daha gidiyor, bir araba daha gidiyor.
Enemies ahead!
Gördüm.
Aynı yerden mi? Evet gördüm.
Evet.
Abicim o kadar yiyip nasıl ya? Bana da bunun şifresini verin. Neden rushlanır mı?
Aa, sol araba geldi.
Başka bir araba daha mı? Tamam.
Helalsin sana.
Abi bakıyor evden, evden bakıyor.
Cover'dayım kanka. Geri çık kanka. Kanka geri çık. Düştüm. Çok iyi.
Of.
Soldaki ikili bir alaydım var ya. Üftüm ya.
Arabanın sesi mi o?
Yok yok, sıkıntı yok.
Değil.
Sen direkt bak.
Yok gelmiyorlar, bekle.
Çık, gelmiyorlar gelmiyorlar.
beş elli altı var mı? üç beş elli.
Oo kanka var. yüz tane attım.
Alıyorum. Bomba attı. Yakınlar demek ki.
Oğlum gelmişler lan. Geri çık, geri çık.
Load'dayım.
Gördüm. Gördün değil mi sen de? Acele etme.
Tamam. Mant. Tamam, diğerini gördüm. Çok güzel.
Temiz kanka, çok iyisin ya, çok iyisin.
Let's go man. Çok iyi. Ellerine sağlık vallahi.
Huh. Senin de kankam.
Ulan bir drop'a da üç araba basmaz yani ha.
Güzel oldu. Oo kanka Groza var, en sevdiğin.
Al abi.
Sen al lan. Ben niye alıyorum?
Sen mi vuramayacak mıyım?
Araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor. Dört kişi kanka, bunlar dört kişi.
Yeter artık, ben sıkıldım araba. Abi çok yanlış yere durdular. Ben mantardayım.
Vallahi bir şey değil mi?
Kendine iyi bak.
Vallahi ben de görüyorum ben adamları ya, düşürsek.
Kanka sakın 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 pikleme bak.
Ben göstermiyorum kardeşim.
Tamam ben de göstermiyorum. Sana bir şey söyleyeyim mi? Zevkini oynayalım böyle. Tak sağa gitti sağa geçiyor.
Düşürdüm. Geçirtme onu kanka. Geçemeyecek o kanka şuradan.
Enemies ahead!
Sağda mı? Sağdaki adamı mı düşürdün?
Aynen aynen aynen. Aynen o soldan sağa geçecek. Geçebiliyor.
Geçirmedim.
Alıyorum kilini.
Al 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 al.
Aldım onu, aldım. Bir tane daha deneyecek. Arabaya denemesi daha mantıklı bu arada. Evin içinde, evin içinde.
Hadi be. Çok az canı kaldı. Çok az canı kaldı.
Harbi mi? Ev...
Bir tanesi çok çok sağlam.
Bombayı kim atıyor?
Yo yo yo. Gitme. Sis attı o sadece. Adamı kurtarsın diye. Bırak geçirmeyelim. Seninkinin gelsin söyle, ona göre oynayacağım. Sardı bu arada şu an oyun. Geçiyor. Geçemedi. Geri çıktı. Tamam.
Arabayla geçecek.
Baydım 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 baydım.
Basıyorum oraya, rushlıyorum.
Ben de rushlıyorum.
Arabanın arkasında mı?
Bilmiyorum. Alt katta göremedim ama. Molotof atmışsın galiba.
Ben attım.
Ya da adamlarda bir tık Yahudilik var.
Burada burada.
Eline sağlık kankacığım. Eline sağlık.
Çok güzel oğlum.
Çok iyisin. Çok iyisin. Biz bir bitiri bir kilo olduk sanki ya. Şşt lan.
Sardı.
Bayağı sardı.
Sardı. Oh be. Abi avuk varmış adamda. Çok güzel.
Al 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 al.
Sen M yirmi dört bıraktım. İstersen al kendini. Sniper sekiz X bıraktım. Sadece bir şey soracağım. Biz drop'u aldık mı?
Aldım. Groza var kanka, almak istersen.
Aa tamam tamam gel gel gel. Atla arabaya, atla arabaya. Diğer drop, diğer drop. Gel gel gel. Kaç kill var sende şimdi?
Hayır kanka. Ee, bir tane özür dilerim ya.
Kaç kill var?
yirmi iki.
Yok mu sana emülatörde böyle As liginde yirmi altı kill aldırmamız?
Hadi bakalım. Son dört kill mi diyorsun? Kanka hayır, normal oyna, winimizi alalım.
Aynen öyle.
Ben win istiyorum. Bu maça cidden win yakışır. Gördüm mü affetme, vur.
Vurdu birisi birisini.
<laughs> Tamam.
Drop'a doğru ilerliyorum ben.
İzleyiciler şey diyor. Can yayın şey yayında video çıkarttın diye kapatma yayını. <laughs> Yok yok kapatmayız.
Heh.
Oynayız, oynarız. Ben seviyorum Barış'la oynamayı arkadaşlar. Sakin bir şekilde oynayabiliriz kanka bu saatten sonra. Sende kaç kişi var kanka?
Ben de altı kardeş.
Sıkıntı yok kanka. O güzel güzel.
Az aldım öz aldım da yani. Sen orada on dört öyle çıkmak yok ama yani on dört.
Sık. Çok güzel çıktık kanka, şaka maka. Ben ben bayıldım yani.
Bir yer var ya, bir yer var ya, sen sola atlıyorsun soldakini, ben de aynı anda sağa atlayıp sağdakini diyorum.
Evet.
<laughs> Ora, ora, ora var ya.
Çok tatlı.
Alihan koy lan orayı. Bir squad kalmış olsa dört. iki bizi go altı. Bir de random bir adam kalmış olsa takım arkadaşlarını kaybedip pusarak yedi. Tamam. O bir kişi yaşayacak, dördü bizde. Güzel. Alan tam ortasındayız bu arada. Sana bir şey söyleyeyim.
İlk
Nereye alsak ki?
İlk bir yerde benzin varmış, görmüşler de ben buldum. Üç katla benzin varmış zaten. Oo.
Aa güzel oldu, güzel oldu.
Birini vurdum kafadan.
Yedirdim ben de.
Okey, birini düşürdüğümüz anda oraya araçlarız. Enerjini full tut.
Bekle, sattım önce.
Eh, bekliyorum. Ah!
Doldur gel. Doldur doldur gitmemiz lazım oraya.
Abi bas şuna. Abi oraya gidip gitmemiz lazım direkt.
Doldur onu. Atlayan koltuğa. Bastıktan sonra.
Aha, bin.
Tamam.
Bu bina adamı.
Yukarıya bir tane bomba attım.
Yok, diğerinde.
Diğeri. Evet evet bunda bunda.
Önümde.
Enemies ahead!
Birini aldım. Canı bir kanka, helal. Helal helal.
Geldim geldim geldim.
Var ya, direkt dedim aha Barış çıktı oraya, dedim çıkacaksın.
Bomba değil değil mi lan o? Tamam.
<laughs> Barış öyle öyle bir linç yersin ki.
<laughs> İşte oradan korktum.
Anlatamam. Eyvallah kankacığım. Yeleğim paramparça. Ondan çıkıp yelek alacağım. Çok sıkıntı yok.
Benzin alıyorum.
Kompansatör.
Hop.
Diğer kendi arabamızda... Aa bakta kaldı değil mi?
Benzinledim benzinledim. Zaten son bir kaldı ya. Last one.
Aynen öyle. Bas.
Bir tane daha drop attı.
Drop var.
Belki onu alıyor olabilir.
Evet.
Belki.
İnşallah. Çok açıkta gelmemiş. Ama kesiyor olabilir uzaktan.
Hmm.
Sence?
Düşünüyorum.
Solda atlıyor, dur.
Ben o...
Konuşalım konuşalım bununla. Bunca azım hak etti.
Hadi lan gene bak videodasın.
Hadi bakalım.
Ha vallahi geldiler.
Abi baksana adam turist Ömer gibi
<laughs>
Aynen.
gelmiş.
Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm.
Ne yapıyorsun abi?
İyi sağ ol. Sen ne yapıyorsun?
İyiyim ben de.
Bak.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Bak bu, bu ikiliyi bir arada zor görürsün.
İyidir canım.
<laughs>
Aynen aynen.
<laughs>
Biraz yayında mısınız?
Evet.
Video mu?
Videodasın videoda.
Hatta videodasın YouTube
Direkt video. Direkt.
Videoda mıyım?
aynen. Şanslısın.
Bir arkadaşlarımla...
Buradan anana babana sülalene, ilkokuldaki öğretmenine, anaokuldaki kreşteki arkadaşlarına, mahallede seni dönen çocuğuna, <laughs> oradaki senin ebeğine, kundaktaki
Five minutes later.
selam yollayabilirsin.
Mantıklı.
Tamam abi. Şimdi buradan arkadaşım Hasan var.
Ta
Ona bir selam göndereyim.
Neyse kanka bu muhabbet bayağı uzar.
<laughs>
Daha bu arkadaşlarında. Daha o silahla geçince.
Etsin etsin.
<laughs> Etsin.
Söyle.
Dur dur.
<laughs>
Tamam bir dakika bir dakika. Bir dakika bir dakika. İki tane arkadaşıma selam söyleyeceğim.
En sevdiğin yakın arkadaşlarına söyle. Tamam ama bak üçüncüsü alınabilir bak. İyi düşün.
İki tane en sevdiğim iki tane arkadaşım var. Bir dakika, en sevdiğim iki tane arkadaşım var. Birinin adı Efe, birinin adı Hasan. Onlara buradan çok çok selam gönderiyorum.
Hasan Efe'ye selamlar olsun.
Aynen.
Hasan Efe'ye selam olsun.
<laughs> Bir seferde çıkardım kanka.
He?
Hasan şey senin I D'ni biliyor musun ezbere?
Ben mi?
Evet.
Var mı Royal Pass'ın?
Dur abi söylüyorum hemen, bekle.
Royal Pass'ın var mı?
Söyle bakalım.
Yok abi ya, o kadar durumumuz yok vallahi.
Ah.
Kay- kaymaz mısın Tarçın?
Barış.
Ya o başka konu. Tamam efendim kanka.
<laughs> Ya, ya yanlış o. Bir saniye bak çocuk o kadar şanslı ki bak.
Bir dakika.
Perdijital'de stok şey.
Abi söylüyorum I D'mi. I D'mi söylüyorum.
Bekle söyleme bir saniye. Bir saniye bir saniye.
Oğlum adam Perdişler'deki bütün stoğu bitirdi.
Hak
Biz izleyiciye dağıtamıyoruz ya. Sen halen daha abi I D söylüyorum diyorsun ya.
Kanka.
Hakkınızı helal edin abi.
Oğlum bak emin misin? Kundaktaki bebeklik arkadaşlarına selam yolla. Ben olsam yollardım. Bu videonun bir milyon izlenmesi var.
Yok abi, önemli iki tane arkadaşım var. İki tane önemli arkadaşım var, onlara söyle.
Gerisi şerefsiz mi?
Söyle hadi bakalım I D'ni.
Diğerlerinin hepsi şerefsiz.
Diğerleri?
Söylüyorum I D'mi.
Evet.
beş yüz altmış üç yedi yüz doksan üç
Evet.
Evet.
yirmi sekiz yirmi üç.
yirmi sekiz yirmi üç. Dur adını söyleyeceğim, bekle bir saniye.
Abi hakkını helal et ya.
V dört L yüz mu? L öyle bir şey.
Evet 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 evet. Evet abi evet.
Tamam bak. Sana kardeşim ben. Barış sence kaç ucu attım?
Mermiyi ver, ver, mermiyi ver, mermiyi ver, hop, mermiyi ver, mermiyi ver, hop, hop,
Abi atmana da gerek yok da sen bilirsin.
Lan oğlum bizi vurmasın lan bu.
hop, hop, hop. Tıp.
Al al yok yok.
<laughs>
Başını bir hop, hop, hop,
Ayıp ediyorsun abi.
Dur dur dur.
hop, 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 hop.
Al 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 al.
İndir silah, silah, silah indir, silah indir, silah indir.
Soyun, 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 soyun. İndir, indirin.
<laughs> Şey kanka.
Bir geri at ya oğlum, bir güldük.
Yok abi estağfurullah.
Şaka yapıyoruz lan. Sana
Estağfurullah.
Kanka kaç?
dört bin U C gönderdim kardeşim.
dört bin U C abi hakkını helal et ya vallahi.
Helal olsun, sen helal et.
dört bin U C ne lan? İnsan böyle tepki verir.
dört
Ben bile dört bin ne?
dört yüz T L kanka. Sana da göndereyim mi kanka? Güzel maç attık.
dört bin U C mi?
Abi adım adım adımı da söylesene.
İzleyicilere kanka bu videoyu
Aynen doğru kişiye göndermişiz. Seviliyorsun kardeşim, iyi ki varsın.
Hakkını helal et abi.
çocuk kontrol testini geçti.
Helal, helal olsun kardeşim. Sen de, sen de helal et kardeşim sesini.
Hakkını helal et abi. Hakkını helal et abi.
Sen de helal olsun kardeşim.
Evet, oyun sesinden konuşmamız lazım.
Seviliyorsun.
Hakkını helal et. Sen güzel.
Ne oyunda ama de?
yirmi dört kill, yedi de buradan.
Evet, bir...
otuz bir mi? Ne alakası var şimdi otuz birden ya?
Vallahi ama ya o iş problem kanka. YouTube'dan bizi izleyen herkese teşekkür ederiz. Barış'a ayrıca teşekkür ederim. İyi ki varsın Barış. Sağ ol, var ol. Emülatörlere karşı efsane bir maç attık.
Sen de canım.
Zordur bilirsin. İyiydik.
Gerçi, gerçi gayet güzeldi kardeş.
<laughs> Kesinlikle.
Ellerine sağlık vallahi. Efsane fightlar döndü ya.
Aynen bence öyle o drop'a üç arabanın falan bu oyuna gelmesi var ya.
Yani ne alakaysa ekmek dağıtılmış gibi herkes oradaydı vallahi.
Demişler ki mezarcıyla e, Barış bir maç çıkarsın YouTube'a atsın. <laughs>
<laughs>
İzleyen herkese teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle emülatörlere karşı verdiğimiz bir mücadeleydi. Kazandık, eğlenceliydi. Hepinize teşekkür ederim. Seviliyorsunuz. Bay bay.